yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk üç Kenan Hulusi Koray'ın vefatı. Cumhuriyet döneminde kurulan Yedi Meşaleciler adlı topluluk üyesi ve hikayeci yazarlardandır. bin dokuz yüz altıda İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirmiş, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde okumaya başlamıştır. Servet-i Fünun dergisinde yayımladığı öykülerle edebiyat dünyasına adım attı. bin dokuz yüz yirmi sekizde Yedi Meşaleciler arasında tek hikaye yazarıydı. bin dokuz yüz otuz dört yılında Vakit gazetesinde gazeteciliğe başlamıştır ve kısa zamanda gazetenin yazı işleri müdürü olmuştur. Kenan Hulusi'nin edebiyat dünyasına adım atması öğrencilik yıllarına denk düşer. Servet-i Fünun dergisinde yayınlanan ilk hikayelerin ardından aynı dergiye yazan diğer altı arkadaşı ile birlikte edebiyatımızda Yedi Meşaleciler diye anılan topluluğu oluşturmuştur. Gazeteciliğin de etkisiyle küçük hikaye tarzını benimseyen Kenan Hulusi, Cumhuriyet döneminde korku türünde örnek veren ilk hikayecidir. bin dokuz yüz kırk üç yılında Adapazarı'nda yedek subay olarak askerliğini yaparken tifüsten dolayı ölmüştür.